Oyun Doktorum kanalı hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Asel ve sıkı takipçilerim var. Hemen şöyle isimlerine bakalım. Dur, nerede yazıyordu isimleri ya? Evet, Asel'i zaten biliyoruz. Halal var, HCI9 var, Hiko YT var, Monster var ve Yusuf Baba var.
Abi başladım ben.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Başladın mı? Dur ben de geliyorum. Bugün Sünger Bob'un bu babası mı oluyor, abisi mi oluyor? Crab Bob. Bu değişik bir arkadaşımız. Ondan kaçıyoruz. <laughs> Asel <laughs> orada bir öldü. Arkadaşlarımız da burada toplanmış. Bayağı da yakışıklılar. Of, Yusuf Baba da eşofman mı gibi? Ne öyle?
Abi, abi, abi.
Oo, kırmızılı kırmızı. Hemen başlayalım. Efendim abicim.
Kaçmana gerek yok. Geri gel, gemiye bin.
Gemiye mi bineyim?
Evet.
Kız o gemide ölüyoruz. Gel, gel buraya, gel buraya.
Hayır, ölmüyoruz.
Arkadaşlar bu arada videomuza geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Hemen kaçalım. Of, Monster'ın kafasında da tilki var ve yanıyor. Bayağı karizma görünüyorsun kardeşim. Şimdi bu kapıdan geçiyoruz arkadaşlar. Evet, Asel arkadaşlar birkaç gündür hasta. Ondan dolayı videoda birazcık öksürebilir. Kusura bakmayın. Şimdi Asel'cim bunlara mı basıyorduk? Ana, ölüyorum. Allah, bir an öldüğümü sandım ama ölmemişim. Durun dostlarım, şimdi burada da pişmiş olanı bulmamız gerekiyor galiba. Dostlarımız da geliyor. Burada hop pişmiş. Ana, adam öldü ya. <laughs> Yusuf Baba. Adam yok oldu ya. Neyse devam edelim. Burada da uçan baloncuklara basıyoruz arkadaşlar. Bu uçan baloncuklara basmak göründüğünden daha zor. Arkadaşlarımız aşağı düşebilir. Neyse geliyorlar. Asel geliyor musun kardeşim?
Geliyorum.
Asel bir parkur prosu. Oyunumuz sanki birazcık donuyor gibi.
Abi, abi.
Efendim abicim.
Bak şimdi kaçıncıyım.
Kaçıncısın bakayım hemen. Bakayım Asel birinci. Ne oluyor lan? O ses ne be? Aba baba, burada bıçaklar. Aa!
Ben daha bir değilim.
<laughs> Öldüm ya lan. Arkadaşlar bıçak böyle lap diye düştü kafamın üstüne.
Bakayım sen kaçtasın?
Öldüm. Durun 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 durun. Bıçak abi. Bıçak abi kalk in kardeşim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İkinci bıçak abicim sen de kalk. Teşekkür ederim. Üçüncü bıçak abi sen de kalk. Oo abi.
Arkadaşlar abim üçüncüde.
Abin üçüncüde değil, tam beşincide. Bu o ne diyor? Ne yapacağımı bilmiyorum. Çabuk oradaki kapıya ulaşmak için bu patateslere bas. Kardeşim bu ne oluyor lan? Ana. Vay. Arkadaşlar uçuyorum. O Asel böyle bir şey. Aa Allah. Ne güzel şarkı çalıyordu. Dı dı dın dın dı dı dın dın. Ölünce gidiyor. Allah Allah. Niye ölünce çalmıyorsun kardeşim? Şşt. Tospik hop dostum beni bekle. Bak ben buradan oraya atlarım arkadaşlar. Nasıl hile yaptım ama. Vay. Ya ben parkur prosuyum diyorum, inanmıyorsunuz.
Allah.
Ama bu ha Allah. Halal arkadaşımız da çok güzel oynuyor. Ona da buradan selam olsun. Of, Türk bayrağı var. Ay çok beğendim lan ben bu şeyi. Kostüm mü oluyor bu, tişört mü oluyor? Ben de istiyorum bundan arkadaşlar. Benimki böyle ne ya? Garson gibiyim aynı. <laughs> Neyse yakasında bizim hiç yoktan amblemimiz var. Ondan dolayı devam ediyoruz. Nereye geldik? Diyor ki kasayı açmak için bir anahtar bul.
Allah.
Abicim anahtarı. Aha bak bak. Oraya güya koymuşlar ha. Güya saklamışlar oraya.
Abi nereden aldın onu?
Efendim abi. O ne lan? Vay, burada el var. Neyi nereden aldım abicim? Anahtarı aldım. Kasamızı he şu kasayı. Tamam açalım kasamızı. İşte tek gözlü abi. Abi sen ne diyorsun ya? Onun. Vay. Haydi kasanın içinde bir yere. Oha. Ulan ben hayatımda bu kadar parayı bir arada görmemiştim ya.
Paraları toplamışım abime geçmişim Abime vermişim o.
Ne diyorsun lan? <laughs> Asel diyor ki paraları paralar.
Kasapçı. Kasaba para götür.
Aselcim bir dakika sessiz olur musun kardeşim? Burada odaklandım, parkur yapıyorum. Burada ölmek istemiyorum. Yükselir misin? Yüksel yüksel yüksel. Paralar bir yükseliyor biri düşüyor. Aynı TL borsası gibi. Abi ben yanlış yere geldim ya. Abi vallahi yanlış yere geldim. Ben buraya gelmek istemiyordum. Abi beni kafaya geri alın lütfen. Abicim Sünger Bob'un abisi. Oluyor. Aa, korktum kız.
Sünger Bob'un abisini gördüm.
Sünger Bob değil Bob. <laughs> Arkadaşlar Asel bir öğrenmiş Sünger Bob.
Bu.
Abi bir dakika abicim anlaşabiliriz. Yakışıklı abim. Abim kuzum benim. Kurban oldum. Abi sen çok çirkinsin ya. Sana yakışıklı abim dediğim için kendimden utanıyorum. Sen bir de koş. O nasıl bir koşu ya? Milli sporcu musun sen ya? Şşt, abi arabada mısın sen? Şşt, sonradan mı açılıyor lan? Tipsiz. Şşt, abi. Allah Allah arkadaşlar bu deli gibi beni kovalıyor ya. Anlaşamayacağız bu adam. Neyse hop şunun üstünden atladım. Bu basıyor mu? Ulan Allah. Labutlara değince ölüyormuşuz. Neyse buraları konuşmadan geçeceğim böyle. Abi odaklanıyorum şimdi. Ama şu abiye de bakınca pek bir odaklanamıyor gibiyim. Bakın. Abi sen bayağı çirkinsin ya. Neyse. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videomuza halen daha like atmadıysanız çok üzülürüm. Yani neden atmıyorsunuz yani? Atın yani.
Abi.
Like atın, abone olun, yorum atın.
Bildirimler açın.
<laughs> Bildirimleri açın. Lütfen böyle şeyler yapın yani arkadaşlar. Şimdi bu abiden kurtulduk. Ben şu eve girmek istiyorum. Evet abimiz gelmiyor artık. Kuma basınca ölmüyorum. Al ne oluyor lan? Beni korkuttun kız. <laughs> Aa halal kardeşim sen ne ara geldin buraya? Ay burası da ne çirkin bir evmiş ya. Arkadaşlar bu şarkıyı kim buldu Allah için? Bir dakika dans edemiyor muyum ya? Benim dansım yok mu ya? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oy. Dans edem. Anam dönen testere.
Abi. Abi.
Efendim abicim.
Şuraya bir geçiversen.
Bir dakika kardeşim bir dakika, ben burada <laughs> yaşam hayat memat meselesi veriyorum. Ölmek üzereyim burada. Halal kardeşim gel kardeşim. Sana selam veriyorum. Ya selam niye veremiyoruz ya? Ben burada niye hareket çekemiyorum ya? Allah Allah.
Şuraya bas.
Bir hareket yapacaktım ya, böyle yapacaktım.
Abi.
Efendim abi.
Nokta nokta yere bas.
Bakayım.
Şimdi ikisine de bas.
Ya sen de bilmiyorum. Aha bu ne lan? Ne diyor? Şşş. Uyanma geri sanırım formül gerinin kabuğunda git kontrol et. Lan tek gözlü. Sen kendini bir şey sanıyorsun ha. Kardeşim ben bunun kabuğuna nasıl gireyim? Baksana şuna lan. Oo beni içine çekiyor. Ana adamın kabuğuna girdik ya la. Dışarı çıkamıyoruz mu? Abi ben buraya gelmek istememiştim.
Abi. O kabuğu değil ağzı.
Efendim abicim. Bu ağzı mı?
Evet.
Ulan ağzına nasıl sığdık biz bunun ya?
Dişleri o ağzı.
Ulan adam kola şişesini tüm yutmuş be. Oha. Ulan bu oyuncak değil mi lan?
Bebek oyunu.
Hamburger bile yok. Adam kola şişesinden koleksiyon yapmış arkadaşlar. Kola içmeyin arkadaşlar. Kola sağlığa çok zararlı. İçiyorsanız da arada bir için yani. Çok içmeyin. Allah Allah bu adam hamburger.
Ben niye bu kadar korktum? Korkacak bir şey yok halbuki. <laughs> Ben neden bu kadar korktum? Arkadaşlarım bu arada bayağı bir geride kaldı galiba. Oha, sunucuyu biz doldurmuşuz bakın, halal. Ondan sonra ben varım. Bu arkadaşlarım bu kim ya? C, H, X, L, Sonra Crocodile. Adını tam okuyamadım ama <laughs> kusura bakmasın. Ondan sonra Hikoyete, Yusuf Baba, Monster, HC9 ve kardeşim Asel var.
Abi.
<laughs> Asel en sonunda kalmış, kusura bakmasın. Asel'cim bayağı geriden geliyor. Arkadaşlar bu arada bayağı mesaj yazıyor. Mesajlara bakayım. Umut abi lan yeter falan yazmışlar. <laughs> O arkada bir kavga. Arkada bir kavga var evet arkadaşlar. Ben burada gene ölüyorum. Hemencecik abicim devam edelim lütfen. Lütfen bekleme yapmayalım. Sırada devam edelim. Lütfen. Ticari bekleme yapma. Kardeşim geldim. Teşekkür ederim beni beklediğin için ama hop ben de buralara koşa koşa geçiyorum. Gel ben de seni bekliyorum.
Abi şişenin üstünde, şişenin üstünde dursana bir.
Aa! Durayım. Tamam, ne oluyor?
Dönüyorum.
La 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 la. Halalla birlikte dönüyoruz arkadaşlar. Evet. Biz dönerken arkadaşlar siz de videomuza like atmayı, kanalımıza kafam bir durmuyor ya. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Abicim bir dakika bekleme yapmayalım lütfen. Hemen devam ediyoruz. Burada ne var? Oo, biz bunun kalbine tırmanacağız. Bak şimdi halal kardeşim. Benim nasıl bir parkur prosu olduğumu şimdi göreceksin. Az önce çok yavaştım ama bu sefer hızlandım. Neden? Çünkü hep sen beni geçiyorsun. <laughs> Olmaz ki böyle. Benim önde gitmem gerekiyor. <laughs> Ben parkur prosuyum. Arkadaşlar şimdi Asel, tahmin ettiğim yere mi geldik?
Evet.
Burası ne olabilir?
Kaka.
Kaka değil. Burası başka bir şey.
Ay, hani şurayı.
Burası popo ve ben de kayamıyorum. <laughs> Oturdum buraya. La, yardım edin. Neyse kendimi öldürmem lazım galiba. Öldürelim kendimizi. Ey, ey, öyle halimle popo boklara değdim ya, ayıptır söylemesi. İyi, ağzımdan iğrenç bir şey çıktı. Hop abi değmeseydik, onlara değmeseydik anam çok kızacak ya. Abi umarım düzgün çıkartırsın. Bakayım adamda ne varmış be. Nereden çıkarttı la o bizi? Bakayım. Bu ne lan? Oy. Anam bunlar kim? Aa, YouTuber'lar. Ne haber? Bunlardan birisi de ben olayım arkadaşlar. Şöyle durayım. Aa, videomuzu bitirdik galiba. Bakayım bitmiş mi? Şapka çıkarıcı. Lan kel kaldım. Anam bizim halal da kel kaldı. Abo. Dur bakayım bu ne var? Ekran kartı takacağım. Vay kral. Bak burada ne var? Bakayım burada ne var? Burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Aa, burada sinirli yüz falan filan var. Ben şunu yapacağım. Bir dakika. Kardeşim şunu yaptık. Bir tane de ekran kartı lütfen. Evet. Kendi yerimizi şu minnak arkadaşımızın yanında alalım. Evet başardık. Formula. Formula kardeşim ne formülü ya? Allah Allah, tek gözlü canavar. Arkadaşlar Asel hala parkur yapıyor. Neyse biz bitirdik. Buradan oyuna katılan bütün takipçilerime çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videomuzu da beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Kameraya baksana kız. <laughs> Bay bay.
Bye bye.